Selamlar arkadaşlar. Yeni bir Game Pass oyun önerileri serimizde daha beraberiz. Bugünkü konumuz Resident Evil 7. Yani arkadaşlar şimdi öncelikle size videonun başına şunu söylemeliyim. Bu video çok uzun olmayacak çünkü ben korku oyunlarını pek sevmem. Biraz benim yani doğuştan böyle bir karanlık hobim midir, korkum mudur dersiniz. Ondan dolayı böyle bu tarz biraz korku oyunlarında da böyle bir geriliyorum, çok geriliyorum. Yanımda biri varken hiçbir sıkıntı yok. Oynar arkadaşlarım falan varken. Neden? Çünkü erkeklik hani budur. Böyle korkmuyormuş gibi yapacaksınız. Ama işte tek başımayken de çok oynayamıyorum. Şu anda gördüğünüz üzere tek başımayım. Tabii siz varsınız yanımda ama yani sonuç olarak fiziksel olarak böyle tek başıma hissettiğimde olmuyor. Çok da uzatmadan başlatayım şunu. Normal, easy. Hard yok mu? Neyse. Zaten çok hard oynamam. Arkadaşlar bu oyunda Ethan adlı bir... Bu arada ben şöyle bir şey diyeceğim. Ben bu oyunu oynadım.
Hey, baby.
Ben buralar ilerleyemiyor muyum?
I just wanted to send a quick hello and I love you.
Hani oyunun sonunu da biliyorum aslında.
Oh, good news. I'm going to be coming home soon.
Daha önceden oynayıp bitirdim.
Yay!
Şayet şöyle bir durum oldu.
Oh,
Baktım Game Pass'te var. Lan bitirdim ama dedim ki en azından bir gireyim 10 dakika filan.
I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband.
Hem inceleme tarzı olsun daha önceden oynadığım kadarıyla. Hem de hani
I miss you.
görmüş olun. Siz de Game Pass'te olduğunu bilmiş olun.
I gotta get back to work.
Eğer
I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending tons of kisses.
aramızda hani böyle korkak olmayan, korku oyunlarını seven, korku oyunlarına bayılan birileri de varsa bence bir şans verin.
Bye, baby.
Oyun güzel, grafikleri de güzel. Zaten bu oyundan sonra bu oyunun motorunu kullanarak Resident Evil 2 Remake, Resident Evil 3 Remake, 3 Remake o kadar iyi değildi ama 2 Remake özellikle çok müthiş bir oyundu. Bu arada burada geçemiyor muyum ya?
Then
Ya da geçemiyormuşuz. Yani oyun motoru da güzel, grafikleri de iyi o açıdan.
you were right. I did lie to you. I shouldn't have.
Umarım siz de beğenirsiniz. Yani en azından biliyorsunuzdur diye düşünüyorum Resident Evil serisini.
All I can say is that if you get this,
Resident Evil 7 serisi, yani 7 seriye biraz daha fazla korku yönünden yaklaşıyor.
stay away.
Mesela Resident Evil 2 Remake korku, aksiyon muazzam. Yani ben öyle çok full korku sevmiyorum. 2 çünkü hiç takılmadan tak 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 bitirdim. Ama işte bu oyun biraz beni ürkütüyor.
Hey, it's Ethan.
Buralarda geçebilsek. Neyse bir yandan tanıtıyorum işte ben de size oyunu. Öyle yani arkadaşlar.
Yeah, no, I'm good.
Oyun güzel ama korkunç yani.
I'm good. It's Mia.
Tabi belli bir yerden sonra şeye bağlıyor bu arada.
She's not dead, she's alive.
Otomatiğe bağlıyorsunuz da ilk bir nasıl desem spoiler vermeden, neyse spoiler vermek olmaz.
She's back. I don't know. I don't know how, but she's back.
İlk o evden çıktığınız ana kadar bir korku var, hep var.
She's back somehow. Maybe it's a prank.
Oradan sonra alışıyorsunuz.
She wants me to come and get her.
Silah milah bir şeyler geliyor falan, yani alışıyorsunuz.
Dulvey. Dulvey, Louisiana.
Çok korkmuyorsunuz ama işte dediğim gibi biraz tırsıyorsunuz o anlara kadar.
I know, but what if it is her? I I have to find out what happened.
Bu arada şimdi oyunun en başından açtığım için büyük ihtimalle biz aksiyon sahnelerine gelemeyeceğiz. 10 dakika falan tutmayı düşünüyorum bu videoyu ki korkmayın. Heh, oynayabiliyor muyuz? Bu arada bu oyunun bir grafiklerine bir bakalım. Çünkü ben Game Pass'te oynamadığım için. Render mod. Hangisi iyidir ki lan bunu? Neyse. He, bak bazılarını değişemiyoruz. Neyse, onlar da Very High'da kalmış. En yüksek Very High'dır herhalde, değil mi? Gibi aynen. İyi, her şey full gibi. Tamamdır o zaman. Devam edelim. Öyle yani. Bence çok bir şey yok. Şimdi göreceğiz zaten beraber, bir inelim. Grafiklerden bir yandan görüyorsunuz. Ya çok uzak mesafeler böyle biraz blurlu çıkıyor gibi ama şey iyi yani. Onun dışında görebildiğiniz gibi grafikler iyi.
This is the place.
Lan. Allah, sinekler minekler, koşalım. Tamam, mekan burası da. Ethan Reis girişin var mı da çıkışın var mı ondan pek emin değilim. İşte bu evde arkadaşlar bir aile yaşıyor. Bu aile soyadlarını unuttum şimdi ama daha önceden Korku Kapanı'nı izlediniz mi bilmiyorum. Eskiden bir Korku Kapanı diye bir korku film serisi vardı. O tarz bir aile. İnsanları falan yiyorlar böyle. Gelenlerin anasını ağlatıyorlar. Join us. Yok kanka, eyvallah. Biraz etobursunuz. Accept her gift. Ya oğlum tam hediyesini kabul edelim de. Bu arada arkadaşlar hiç işte bakın gördünüz zaten bu reis biraz ölmüyor bu gibi. Başımıza bela alıyorlar biraz. Ha, yürü lan. Nereye gitti la bu? Yere mi girdi, ne yaptı? Neyse aman aman. Uzak dursun da şimdilik. Buralara gidemiyoruz. Vallahi adam görünce bile yalan, yemin ederim ben yalan söylemiyorum arkadaşlar, bir geriliyorum. Yok abi, ben korku oyunu oynayamıyorum ya. Yalan yanlışlıkla X'e basmışım. Dedim ne oluyor? Bak ya. Hızlı ilerleyelim de en azından bir Mia'yı görelim. Karımızı. İşte o karımız zaten ben konuşuyordum, gördünüz. Ha bakın bu. Bakın karımız. Winters. Mia Winters da işte. Lan içeriden de sesler geliyor ya. Oğlum bak.
Oğlum girmese miydik ya? Çok tırstırıcı. Yok abi ben yok ya, gerçekten korku oyunlarından nefret ediyorum. Bunları kim keşfettiyse ben onların kafasını kapat abi. Nereden gidiyorduk lan onu da unuttum. Baya zaman oldu ben bunu oynayalı. Nasıl bir fotoğraf ya? Yok abi basmayacağım. Ses mes çıkar şimdi gelir bir şey olur. Yok hocam. Ha bunun alt tarafında şey var, onu biliyorum. Oğlum bak. Anasını satayım. İlla bir şey olacak.
Damn it.
Bir dakikası kaç dakika olmuş? 10 dakika geçmiş arkadaşlar. Ben Mia'yı gördüğüm gibi bu oyunu kaparım. Çünkü yani istemsizce bir göt korkusu mu dersiniz? Var. Var. Utanmadan söylüyorum var çünkü korkuyorum. Hiçbir zaman aram olmadı yani. Ya şimdi neden olmadı? Şimdi yani oyunun ilerisinde tam bir şeyler yapabiliyoruz da başlarda bir karşılık da veremediğimiz için ister istemez bir korkuyor insan. Outlast falan mesela hiç sevmem. Anlamı yok. Sevene saygı duyarım ama bana göre yani anlamı yok. Ananın. Çünkü savaşamadığım sürece yani bilmiyorum, bana garip geliyor oynamak. Sadece korkmak için oynuyorsunuz yani öyle oyunlar. Oğlum tam bir git. Burada ölü müdür nesin? Evet arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi Mia burada. Ama ben tabii ki de videoyu burada bırakıyorum arkadaşlar. Şu açıda. Oyun gayet güzel bir oyun.
Heh. Oyun gayet güzel bir oyun arkadaşlar. Yani tabii ki korku türünü çok seviyorsanız ve en başlarda da böyle bir dayanabilirseniz, ben çünkü oynadım bir kere baştan sonra bir daha korkmak için oynamak istemiyorum. Başka denecek ne var? Yani grafikler sağlam. Oyun yani amaçladığını başarıyor. Gayet korkuyorsunuz, onda hiçbir şey yok. Bir de keşke hani biraz daha böyle girişte bu kadar gerilimli olmasaydı da dediğiniz zamanlarda oluyor. Çünkü yani bayağı tırsa tırsa oynayacaksınız. Daha neleri var. Daha en başı burası değil yani. Daha bu tutorial gibi. Eğilme, kalkma, nasıl koşulur falan. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir ve keyif almışsınızdır. Bana destek olmak için kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olabilirsiniz. Hani hem de motive etmiş olursunuz. Bu arada daha fazla böyle Game Pass oyun önerileri serisi içeri gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Hani böylelikle sırf Game Pass oyun önerileri serisine odaklı bir şekilde yeni videolar gelebilir kanala. Şimdi kendinize bakın arkadaşlar, madem buraya kadarmış diyelim. Öbür bölümlerde görüşmek üzere.